Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir soğuk meze ya da salata diyelim. Güzel bir tarifle yine karşınıza geldim. Hemen malzemelerimi arkadaşlar tek tek göstereceğim. Şöyle göstereyim. İlk başta yeşil mercimek salatası yapacağız arkadaşlar. Soğuk meze tarzında yapacağız. iki su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğimiz var. iki su bardağı yoğurdumuz var. iki diş ezilmiş sarımsağımız var. İri, iki iri diş ezilmiş sarımsağımız. Şöyle bir kase dolusu kornişon turşumuz küp küp doğranmış. Bir çay bardağı dolusu arpa şehriyemiz var. Erişte de koyabilirsiniz arkadaşlar. Makarna da koyabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben arpa şehriye koydum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu mayonezimiz var. Şöyle bir küçük şişe garnitürümüz var. Bir tatlı kaşığından daha az pul biberimiz var. Şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu garnitürümü de ben daha önceki videolarıma bakarsanız kendim kaynattım. Kendi ev yapımı. Eğer ki o videoyu izlerseniz dışarıdan garnitür almayacağınız, almayacaksınız eminim. Bu da çok güzel olmuş. Hiç dışarıdan onlara ne kattıkları ne yaptıkları belli değil. O videomu da, garnitür yapımı videomu da izlerseniz sevinirim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. İlk önce tek tek malzemelerimi koymaya başlayacağım. Şöyle göstereyim, şu tarafa alacağım. Güzel bir ara sıcak olabilir. Soğuk meze tarzında olabilir arkadaşlar. Şöyle tek tek kaşığımı da alayım kenara. Gör, güzel görmeniz için de şöyle tutacağım. Tek tek malzemelerimi ekleyeceğim. İlk önce şehriyemi ekliyorum. Sonra salatalığımı ekliyorum. Sonra garnitürümü ekliyorum. Garnitürüm de çıtır çıtır, hiçbir erime olmamış. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi bunları bir karıştıracağım. Yoğurdu ve mayonezini de en son karıştıracağım arkadaşlar. Bunları bir karıştıralım. Şöyle gördün, şu, şu şekil bile çok güzel duruyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle bile albenili durdu. Ben bunu güzel bir karıştıracağım. Bu arada da arkadaşlar yoğurt, mayonezimizi de yoğurdumuzun içine katıp onu da bir güzel çırpma teliyle çırpalım ki güzel karışsın. Şimdi onu da ben çırpacağım mayonezimi de. Arkadaşlar şimdi bunun içine mayonezimi aldım. Bir dolu dolu yemek kaşığı sarımsağımı da koydum yoğurdumun içine. Sıvı yağını ben isterseniz siz üstüne sos olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben içine böyle seviyorum. Böyle de çok güzel oluyor. Ağır olmuyor. Şimdi bunları bir güzel çırpacağım. İçine pul biberimi de atıyorum. Şimdi bunları bir güzel çırpıyorum çırpma telimle. Yağı, mayonezi, sıvı yağını böyle bu şekilde koydum. Tuzu da yeteri kadar koyabilirsiniz. Bildiğiniz üzere salatalığı falan yıkadım ama yine de tuzlu olabiliyor. Garnitürümüz de tabii ki tuzla kaynattığımız için. Tuzu artık damak tadınıza göre yeteri kadar koyabilirsiniz karışımı yaptıktan sonra. Gördüğünüz gibi güzel bir karışım oldu. Arkadaşlar içine kuru nane falan artık o sizin tercihinize göre. Hatta şöyle anlatayım, bunu karıştırdım arkadaşlar yoğurdumu. Bunun içine yeşil soğan, dereotu, maydanoz doğrayıp böyle içine limonlu salatası da olabiliyor. Böyle yoğurt salatası da olabiliyor. Bunu çeşit çeşit artık siz deneyebilirsiniz. Şimdi ben yoğurtlu yapacağım için şimdi yoğurdumu da bunun içine alacağım. Evet arkadaşlar, yoğurdumu da döktüm. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. İster süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Benim elimde şimdi süzme yoğurdum vardı, onu kullandım. Artık o size kalmış. İster normal yoğurt kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt da sarımsaklı yaptığımız yiyeceklerde çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi güzel soğuk mezemiz oldu. İster çay yanında ister bir ara salata olarak çok güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Şimdi ben biraz da tuz alacağım. Tuzuna bakıp Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı da tuz ekledim. Çünkü bayağı tuzu yerinde geldi. İç malzemelerimde tabii ki turşu salata kullandım. Kornişon. Arpa şehriyemi de tabii ki haşlarken tuz atmıştım. Gördüğünüz gibi salatamız hemen hazır. Şimdi bunu servis kabıma alacağım arkadaşlar. Üstüne ister nane atabilirsiniz, ister pul biber. Dediğim gibi ben sıvı yağını böyle kattım, ağır olmuyor diye. Üstüne siz salata, e, tereyağlı sos da yapabilirsiniz, sıvı yağlı, e, pul biberli sos da yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Şimdi ben sunum kabımı da alayım. Ona gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunum kabımı da aldım. Şöyle göstereyim, yakından da alalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şu şekil süsleyebiliriz. Dilerseniz kuru nane koyabilirsiniz. Dilerseniz pul biber atabilirsiniz tekrar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Hatta daha gerisi de var. Bayağı bir bereketli oluyor. Az malzemelerle bayağı bereketli şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hemen şöyle de göstereyim. İster kaselere koyabilirsiniz, ister artık o size kalmış arkadaşlar. Sunumumuz da böyle olsun. İster kaselere, ister tabii ki çay yanına kuplara koyabilirsiniz. Harika bir salata oldu. Dediğim gibi üstüne tereyağı da yakabilirsiniz. Malzemeleri arkadaşlar tek tek ben söyleyeyim. Tekrar onu açıklama kısmına da yazacağım. iki su bardağı yeşil mercimeğim vardı. iki su bardağı yoğurt, süzme veya normal yoğurt, o size kalmış bir şey. Bir çay bardağı dolusu arpa şehriye, makarna veya erişte de kullanabilirsiniz. Bir kase dolusu kornişon turşu, bir küçük, bir küçük kavanoz garnitür, iki diş sarımsak, pul biber, yarım çay bardağı, çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu mayonez. Bunları tekrar açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarıma like atmayı unutmayın. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Eleştiriye de açığım. Ama çok şükür bu ana kadar hiçbir eleştiri almadım. Çok şükür, çok şükür sizlerin sayesinde. Herkese çok teşekkür ediyorum. Gülsüm Mutfağı'nda kalın arkadaşlar.